Mağusa limanı, limandır liman, aman aman.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman.
Beni öldür.
Davetimize icabet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu gece bizlerle birlikte olduğunuz için. Evet, bu coğrafyada yaşamanın bedellerini ödeyenlerden bir tanesi de Şehit Aybüke YALÇIN öğretmenimizdi. Allah nasip etti, biz bu filmin galasına gitme fırsatı bulduk. Ve son derece etkilendik. Gemlik'te en azından bu kıvılcım ve ateşi bizler yakalım. Bu filmi mümkün olan en fazla sayıda izlettirelim arzusunu taşıdık. Yayıncı ve yapımcı beraberinde sinemanın sahipleriyle görüştük. Henüz vizyona girmemiş olan bir filmi bu gece sizlerle birlikte bir kez daha izleyelim arzusunu taşıdık. Bu gece izleyeceğimiz şehidimiz Aybüke YALÇIN'ın hayat hikayesinden esinlenilerek yapılmış olan film, bir şehidimizin duygusal hikayesinin ötesinde bizce idealist, idareci ve öğretmenlerin bu ülkede neleri değiştirebileceğini gösteriyor. İnşallah bu film Bursa'da 10 binler, 100 binler izlensin. Bursa kutlu bir şehir. Dolayısıyla ecdada da layık nesiller yetiştirmeye vesile olsun diye düşünüyorum. Bütün öğretmenlerimizin, beraberinde lise öğrencilerimizin izlemesini tavsiye ediyorum. Bir filmle hakikaten çok şeyler değişebilir. Bu inşallah bir kıvılcım ve ateş yakar. Ben katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Selam olsun Aybüke YALÇIN öğretmenlere. Selam olsun eğitim ordumuza, öğretmenlerimize. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Ellerinizden öpüyorum. Hoş geldiniz, şeref sağ olun.
Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa.
Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa.
Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun.